Ee, merhaba arkadaşlar. Herkese kolaylıklar diliyorum. Kanalım e, ücretsiz, abone olmak isteyenler buyurun abone olabilirler. Ee, sizi kanalıma abone olmaya davet ediyorum. Ee, hepinizi çok seviyorum. Ee, çok değerli arkadaşlarım var. Çok değerli takipçilerim var burada. Hepsinin de desteklerine çok teşekkür ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ee, şimdi size Tunis patiği e, başlangıcını anlatacağım. Yeni başlayanlar için. Arkadaşlar böyle yirmi dört sıra, yirmi dört tane zincir yapıyoruz. Ben yirmi üç tane yaptım. Bir tanesini de sizinle beraber yapalım. Bu o, siz patik başlarken otuz altı otuz yedi ayaklar için yirmi dört a, yapabilirsiniz arkadaşlar. yirmi dört zincir yaparak. Ben bunu böyle iki numaralı bir tığım var. Böyle yaptım, bir patikte kalan ipim var. Size şimdi Tunis başlamanın ilk başlayanlar için başlamasını anlatacağım. Arkadaşlar yirmi dördüncü sıramızı zincirimizi beraber örelim. Şöyle zincirimizi ördük. yirmi dört tane bildiğimiz zincir örüyoruz. Zincir örüyoruz. Arkadaşlar hemen dibine Ruşat bu tarafa gelir misin? Ee, hemen şu o, dibine değil de bir ikincisine ipimizi tek ip falan almıyoruz. Böyle batırıyoruz arkadaşlar. İpimizi alıyoruz. Tek şeyle çıkartıyoruz. Bir çıkarttık. Tekrar hemen yanındakine şu arkadaşlar daha yakın göstereyim. Şöyle bir çıkarttım. Hemen yanındakine tekrardan bir çıkarttım. İpimi alıyorum. Yanındakine tam yirmi dört zincirden böyle, e, şey yapıyoruz. Alıyoruz, böyle dolduruyoruz. Hemen yanındakine şöyle arkadaşlar. Bakın. Evet. Böyle dolduruyoruz. Tam yirmi dört tane arkadaşlar. Bunu yeni başlayan arkadaşlarımız için, pardon, telefonum düştü. Ruşat, bu tarafa gelir misin oğlum? Evet arkadaşlar. Şöyle hemen yanındakini, kusura bakmayın da e, telefon tutucum çoktan aslında bozulmuş. Video falan paylaşamadım çok. E, ihmal ettim, kusura bakmayın. Şöyle arkadaşlar bakın.
Telefonu böyle sabit tutmak da bir zor oluyor. Rojat gel bu tarafa. Şöyle arkadaşlar. Hemen yanındakini. Tığım Tunis patik e, tığı değil aslında, Tunis patik tığım da var. Ama çok kalın almışım. E, numaraya bakmadan alelacele alırken e, kalın da oldu. Biraz işlemesi zor oluyor. Rojat buyurun. Evet arkadaşlar. Şöyle yirmi dört tane zincirimizi şöyle sırayla yapıyoruz. Rojat bu tarafa gel oğlum. Küçük çocuklarla video çekmek çok zor oluyor. Ee, küçük oğlumu uyuttum. Bir yaşında oldu oğlum. Büyük oğlum da bir video her çektiğimde etrafında dolanıp duruyor. <laughs> Kusura bakmayın. Şöyle arkadaşlar bakın. Ee, ilkini bir çıkartıyoruz. Bakın arkadaşlar ilk bir çıkarttım. Sonra ikincisine de şöyle arkadaşlar ipimi doladım. Böyle iki tane çıkarttım. Tekrar ipimi doladım. Şöyle iki tane çıkarttım. Tekrar ipimi doladım, iki tane çıkarttım. Tekrar ipimi doladım, iki tane çıkarttım. Tekrar ipimi doladım, iki çıkarttım. Tekrar doladım, iki çıkarttım. İkişer ikişer. Bakın arkadaşlar Tunis patiğimiz. Şöyle iki iki çıkartalım. <clears throat> Evet arkadaşlar böyle. Ee, burun kısmını da patin, Tunis patin burun kısmını da paylaşacağım arkadaşlar. Bunu yeni başlayanlar için paylaştım. Ee, onu da en kısa zamanda sizinle paylaşacağım. Öğrenmeyen arkadaşlarımız için öğrenmiş olurlar. Şöyle arkadaşlar bakın. Evet hemen yanındakine şu, şunu arkadaşlar. Hemen buna değil şunu arkadaşlar. İpimizi tığımıza ip falan dolamadan batırıyoruz. İpi alıyoruz, çıkartıyoruz. Tığımızı ipi bat, batırıyoruz, ipi alıp çıkartıyoruz. Şöyle arkadaşlar. Çok kolay. Şöyle arkadaşlar bakın. Hemen şu halkalara ipimizi batırıyoruz. Tığımızı batırıyoruz. İpi alıp çıkartıyoruz. Şöyle arkadaşlar. Bakın arkadaşlar.
Böyle dolduruyoruz. Ee, tığım Tunis patik tığı olmadığı için biraz zorlandık. Kusura bakmayın ama Tunis e, patiği için tığ oluyor arkadaşlar. Onunla yapmak daha çok kolay. Onu da iki numarasını alabilirsiniz. Bu Tunis patik diğer bildiğimiz patiklerden daha kolay. En sonuncusuna geldik. Bunu da beraber yapalım arkadaşlar. Bakın son e, ilmeğimiz kaldı. Halkamız diyelim. Bakın tığımızı ona da batırıyoruz. Tek elle çıkartıyoruz. Sonra arkadaşlar bakın yine tekrar anlatıyorum. İlk tığımızdan çıkarttık. İkincisine iki tane çıkarttık. İlkinde tek çıkartıyoruz arkadaşlar. Sonra böyle tek tek ipi dolayıp ikişer çıkartalım. İpi dolayıp ikişer çıkartalım. İpi dolayıp iki iki şöyle çıkartalım. Bakın arkadaşlar. Aa, bu renk de çok güzel oldu. Bakın. Yeşil rengi. Çok da güzel. Bakın arkadaşlar. Şöyle Tunis patiğimiz. Tekrardan arkadaşlar bakın. Şunu almıyoruz. Şunu almıyoruz. Bir yanındakini alıyoruz. Öyle almaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar şöyle doldurmaya de- Bir de Tunis patiği eğer oturup bir günde bir tanesini bitirebilirsiniz. Çok kolay.
Hele sade bir örnek, böyle sade yaparsanız çok kolay. Arkadaşlar örneğe bakınca örnekli tonis patikler çok zor görünüyor ama aslında çok kolay yapılıyor örnekleri. Onun da en kısa zamanda sizinle paylaşmayı düşünüyorum. Telefon tutucum bozuk. Ee, sipariş ettim. Gelmesini bekliyoruz. Hemen yanındaki sondakini de alıp diğerleri gibi yaptım. Ama şurada dediğim gibi arkadaşlar tekrar bakın, ilkini tek yapıyoruz. İkincisini ise bakın arkadaşlar şu ikisini birden çıkarıyoruz. Şöyle devam ederek hepsini artık böyle devam ediyoruz. Bakın arkadaşlar ikişer ikişer çıkartıyoruz. Şöyle. Çok güzel oldu bence rengi. Ben çok rengini de beğendim böyle tonis patiğini. Aslında e, bu renkte yapacağım. Burnunu da size, e, tonisin burnunu da size anlatacağım. Evet arkadaşlar şöyle. Bakın arkadaşlar. Şöyle bakın. Gel buraya Roşet, gel burada otur bakalım. <laughs> Bitirdik arkadaşlar. Şöyle bu sırayı da beraber yapalım. İki sırada daha beraber yapalım. Şöyle alıyoruz ikincisini. Bir. Alıyoruz ikincisini. Üçüncüsünün dört. Beş. Evet. On iki oldu. Roşet gel buraya. Şöyle. On beş. On altı. On yedi. Sekiz. On dokuz. Yirmi. Yirmi bir. Evet, bakın arkadaşlar ben bu patiğin rengini çok beğendim. Şu sondakini yirmi dördüncüsünde arkadaşlar şöyle ip alıyorum, çıkartıyorum. Bakın arkadaşlar. Başaramayım demeyin. İsterseniz her şeyde başarabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar şu son sırayı da beraber yapalım.
Evet arkadaşlar, şöyle iki iki çıkartıyoruz. Bakın arkadaşlar, çok hızlı gidiyor. Eğer ben size anlatabilmek için yavaş yavaş anlatıyorum. Bakın çok hızlı ilerliyor. Şöyle yaparsanız. Bakın arkadaşlar, çok, yani bir kere yaptığınızda, bir sıra yaptığınızda ikinci sırayı gözünüz kapatarak yaparsınız. Çok kolay. E, Tunis patiği aslında diğer patiklerden daha kolay diyebilirim. Şöyle arkadaşlar. Çok güzel oldu. Ee, ben çok beğendim rengi de. Çok çok hoşuma gitti. Rojat, gelir misin bu tarafa? Ee, sizi kanalıma abone değilseniz abone olmaya davet ediyorum. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Ee, ben çok değerli arkadaşlar burada tanıdım. Çok değerli insanlar var. Bana çok destek olan, e, güzel yorum yapan arkadaşlarım var. Komşularım var. Kardeşlerim var. Ee, abone olmayan kişiler abone olup e, paylaştığım videolardan haberdar olmak için zil sesini açıp link atmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Ee, Allah hepinizi kaza beladan korusun. Ee, lütfen yorum yapmayı e, unutmayalım. Ee, şöyle baş, yeni başlayan arkadaşlarımla da kolaylıklar diliyorum. Şöyle kolay bir modelle Tunis patiği yapabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.